Fatiha suresi dördüncü inendir. Kur'an'ın ön sözüdür. İlk inen tam suredir ama Kur'an'ın dördüncü inen pasajıdır. Rabbi ile ilişkisini yönetmeyi öğretir insana. İlişki yönetiminin bir parçasıdır. İlk üç ayeti Allah hakkındadır. Ortadaki ayet yani zaten İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ondan sonra son üç ayet ise duadır. Evet. Nedir? Allah'la insan ilişkisini yönetmeyi öğretir Fatiha suresi. Yani Rabbine nasıl yaklaşacaksın? Ondan nasıl isteyeceksin? Ondan neyi isteyeceksin? Duanı yönet, talebini yönet, isteğini yönet. İsteğini yöneten bir insanın istek sıralamasında 1000 tane şey olsa, bir numaraya eğer Allah'ın dediği gibi isteğini yönetirse neyi koyması lazım? Hidayeti. İhdines sıratal müstakim. İşte Fatiha'da bu.